Şu bir vaka. Siz eğer yani bütün gelişmeleri kendi iktidarınızı endekslerseniz, Toros benzetmesinde olduğu gibi, yani yeniden Torosları çıkartma tehdidinde bulunuyorsunuz.
Evet, onu da
Hadi tehdidi bir tarafa bırakalım. Diyelim ki böyle bir niyeti yoktu Sayın Başbakan'ın. Bir tespit.
biz çıkarmayız, başkası çıkarır diyor ama.
Evet, tespit diyelim. Yani hukuk devletinde böyle bir anlayış olabilir mi? Yani siz o devri, o karanlık, o tüyler ürpertici, yani işte insanların çocuklarının bir daha kemiklerine bile kavuşamadığı o devri hatırlatmaktan bile utanmanız lazım, imtina etmeniz lazım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde binlerce dava var faili meçhullerle ilgili. Şimdi siz yani kamu gücünü kullanan, ben devlet görevlisiyim, ben işte o Toroslar onu sembolize ediyor. Yani dolayısıyla da alırım, götürürüm, yargılarım, istersem infaz ederim, isterse kaybederim deme hakkını, gücünü kendinde gören insanların varlığını kabul etmişseniz, itiraf ediyorsanız bununla ilgili bir yüzleşme ve bir topluma gerçekleri açıklama sorumluluğunuz var demektir. Roboski'nin faili kim? Yani insanlar bu soruyu sorması gerekmiyor mu? Toros'a herhalde 3 kişi 4 kişi bindirilip götürülüp neyse bir yerde infaz ediliyordur. Roboski'de 34 kişi öldü. Üzerinden neredeyse 4 yıl geçti. Fail yok. Bir ülkenin yani uçakları bir yerde kaçakçılık yaptıkları iddiasıyla ya da içlerinde silahlı örgüt mensubu olduğu iddiasıyla hayatını kaybediyor. Yargılanan bir kişi yok. Cezalandırılan bir kişi yok. Ciddi bir soruşturma yok. Şimdi burada siz yani eğer faili meçhullerse sembol tartıştığımız şey, yani Toroslar bunu ifade ediyorsa vallahi yani hani Roboski faili meçhul pozisyonunda.